Dikkat edilmesi gereken hususlar sekiz. Bu husus fren sistemi. Karavanın fren sistemiyle alakalı birazcık muhabbet edeceğiz. Detaylar anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi öncelikle müşterilerimizin kafasında şöyle bir durum var. Yani karavanımızın soketinden buradan bir fren bilgisi arabadan karavana geçiyor ve karavanda fren yapıyor olarak zannediyorlar. Öyle bir şey yok. Bu soket olayı sadece karavanın, daha doğrusu pardon, arabanın arka farlarından ve elektrik sisteminden alıp enerjiyi bizim karavanımızın arkasındaki elektrik sistemine, yani far sistemine veriyor. Yani sizin freninizdeki enerjiyi alıyor, karavanın frenine veriyor. Sizin e, sinyalinizdeki enerjiyi alıp sinyalinize veriyor. Yani bu soket bir nevi arka stopların elektrik aktarım organı olarak düşünebilirsiniz. Yani fren sistemi orayla alakalı bir durum değil. Burada bir körük sistemi var. Görüyorsunuz. Bu körük sistemi, yani şöyle bastırdığımda bakın yavaş yavaş içeri giriyor. Gördüğünüz gibi ve yavaş yavaş dışarı çıkıyor. Yani karavanın fren sistemi buradaki körük sayesinde ve bu ortadan geçen tiş sayesinde arkadaki dingilin ortasından ayrılan fren sistemine giden bir çubuk o. Buradaki fren körüğü orayla bağlantılı olduğu için, yani siz fren yaptığınızda bu körük de sıkıştığı için, çünkü karavan gelecek arkadan dayanacak size, dayandığı için o da sizinle birlikte fren yapmaya başlayacak. Siz gitmeye başladığınızda körük açıldığı için o da frenini bırakacak ve arkanızdan fren yapmadan devam edecek. Bu fren sistemiyle alakalı birazcık muhabbet edelim. Bunu da güneşin altında değil, içeride karavanda yapalım. Evet, şimdi körük sistemiyle freni anlattım. Şimdi bu konuda dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Nedir bu hususlar? Örnek veriyorum, arabanızla yokuş aşağı giderken, giderken arabanızda biliyorsunuz motor freni var. Yani yüksek devirde olduğunuzda frene basmadan yokuş aşağı inebiliyorsunuz. Çok dik olmadığı sürece. Yani frene dokunmadan da araba belli hızda ya da yavaş yavaş yavaşlayarak gidebiliyor. Ama bu karavan sisteminde böyle bir durum söz konusu değil. Neden? Çünkü siz motor freni yaptığınızda, ya bunu bir araç, bunu da bir karavan olarak düşünürseniz, siz motor freniyle inerken arkadaki karavan az da olsa size baskı yapmaya devam edecek. Bu da o biraz önceki gördüğünüz körük sistemin tam olmasa da birazcık bas, yani birazcık böyle sıkışacak. Sıkıştığı için de ister istemez arkadaki karavanın fren tertibatı Birazcık da olsa fren yapacak. Bunu neden anlatıyorum? Bunu dikkat etmeniz gereken yerler olacak. Mesela nedir? Pozantı'dan aşağı inerken Adana'daki gidenler bilirler. Ya da Akyaka'da işte Gökova'dan aşağıya o biliyorsunuz çok büyük bir yokuş var. Yani böyle uzun süreli aşağı inişlerde bu sefer arkadaki kampanalar ısındığı için karavanınızın fren sistemi aşırı yük binecek ve ısınacak. Bu sebepten dolayı böyle uzun süreli inişlerde molalar vermeniz gerekiyor. on beşer dakikalık, yirmişer dakikalık. Çünkü siz aşağı inerken fren yapın ya da yapmayın, sizin karavanınız arkadan dayanacağı için bu sebepten dolayı karavan arkada az ya da çok fren yapmaya devam edecek. Bu sebepten dolayı sizin arabanızın ısınacağı, yani fren disklerinizin ısınmasından çok daha fazla karavan ısınacak. Çünkü arkadan her zaman az da olsa bir fren sistemi devrede olacak. Bu sebepten dolayı öyle uzun süreli inişlerde karavanınızla beraber yolun kenarında müsait bir yerde başka arabaları tehlikeye atmayacak şekilde karavanınızı, arabanızı park edip bir on beşer dakika, yirmişer dakika molalar vermenizi öneririm. Çünkü bu şekilde fren sisteminiz daha uzun ömürlü olur. Bunu yapmalısınız. Hatta arkadaşlarınıza da, bu videoyu izlemeyenlere de kesinlikle uyarmalısınız. Çünkü önemli bir husus, Allah göstermesin çok kötü şekilde sonuçlar doğurabilir. Fren sistemiyle alakalı başka söyleyeceğim, belirli periyotlarda bir frenciye gidip lastiklerinizi söktürüp fren sisteminizi kontrol edin. edin. Kampanalarınızı kontrol ettirin ya da getirin fabrikamızda biz edelim. Çünkü diğer arabaların balatalarından önce bitebilme gibi durumları söz konusu olabilir. Bu biraz önceki anlattığım sebepten dolayı. Ama yok, düz bir yol ya da yokuş yukarı çıkıyorsunuz. Zaten buralarda bir problem yok. Benim anlatmak istediğim husus o uzun süreli inişlerde arkadaki karavanın aşırı ısınması. Benim dikkat çekmek istediğim konu. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece bir problem olmaz. Peki normal kullanıyorum, ben fren sistemiyle alakalı ne yapmalıyım dediğinizde yılda bir kere özellikle kamplara çıkmadan önce bir frenciye gidip sisteminizi kontrol edip ondan sonra uzun yolunuza rahatlıkla çıkabilirsiniz. Bu körük sistemini de arada kontrol etmenizi öneririm. Biraz önce içeri ve dışarı hareketini gösterdim size. O hareketi de yapın. Bir problem var mı yok mu onu da görmenizi öneririm. Bunun dışında ben bir iki, bir iki tane hikayeden bahsetmek istiyorum. Hani yaşadığım olaydan. Bir Kaş'a yolculuk yapıyordum. Bir beni şey Google bir yola soktu ve o yol daha kısa göründüğü için o yolu seçtim ister istemez ama o bölgeyi bilmiyordum. Kaş'ın tam dibindeki o büyük dağın üzerinden çıkmak ve oradan inmek zorunda kaldım. Şöyle söyleyeyim, o kadar çok dik bir inişi vardı ki Artık arkada karavandan koku gelmeye başlamıştı balatalarından. Ve hani karavanı geçtim, arabamda da dahi ön disklerindeki ısıyı kendim hissettim yani. O kadar çok fazlaydı. Ve o dağdan aşağı inerken beş kere altı kere mola vermek zorunda kaldım. Çünkü o şekilde o dağı tam anlamıyla hiç durmadan inmem hem arabam için hem de karavanım için hiç doğru bir hareket olmazdı. Yani böyle durumlar yaşayabilirsiniz, görebilirsiniz. Zaten karavancılık aceleye gelecek bir iş değildir. Yani yavaş hareket edin, molalar verin. Yani bir yere hemen gitmeyin. O yol üzerinde nerelere gidebilirim, nerelere uğrayabilirim, başka nereleri görebilirim deyip o şekilde hareket edin. Yani mesela İstanbul'dan ya da Ankara'dan Antalya'ya gidiyorsanız orta yolda bir yerde görünebilecek, gezebileceğiniz ya da kamp yapabileceğiniz bir yerler ayarlayın. O şekilde yani acele etmeden yavaş yavaş molalar vererek hareket etmekte her bir zaman avantaj vardır. Onun için karavanın fren sistemi gerçekten dikkat edilmesi gereken bir husus. Onun için siz de fren sisteminizi her zaman kontrol edin. Daha sonra şöyle bir konu daha var. Fren sistemi, evet bir sene bir buçuk sene güzel bir şekilde kullandınız karavanınızı ama artık siz frene bastığınızda karavanınız arkadan gelip şu şekilde küt diye, yani o aradaki körükte hiçbir amortisör sistemi olmadan gelip böyle arkadan size böyle bir ses çıkartarak dayanıyorsa ya da siz kalkarken bir anda böyle o aradaki boşluk hemen boşalıyorsa bilin ki fren ayarınızla alakalı bir sıkıntı var demektir. Bu fren ayarını da size daha şasi halindeyken bir karavanda göstermek isterim. Yani fren ayarı nasıl yapılır? Evet, size fren ayarının nasıl yapıldığını birazdan gösterelim. Fren ayarıyla alakalı şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım size. Bir karavanın altına girip bunu çekseydim size anlatması biraz zor olabilirdi. Onun için bir tane daha yapılmamış bir karavanın üzerinde anlatmaya çalışacağım. Şimdi biraz önce gösterdiğimiz körük bölümü bunun içerisinden bir mekanizmayla bu tiş sayesinde devam edersek bakın alttan bu şekilde bir fren bölümüne bağlanıyor. Burada iki tane vidamız mevcut. Tam şu yukarıdan gösterirsem ata. Tam burada bakın bir tane, iki tane ard arda vidamız mevcut. Bu vida buradaki gerginliği alarak frenin daha sert ya da daha yumuşak olmasını sağlıyor. Yani siz freni biraz sertleştirmek, daha doğrusu freniniz boşaldıysa tekrar eski haline getirmek istiyorsanız bu iki vidayı bu tarafa doğru sıkıştırarak ayrı ayrı sıkıştırarak bunu bu tarafa doğru getirdiğiniz takdirde bu aparat tellerin içerisindeki kabloyu çekerek frenlerinizi daha da erken çekmesini sağlıyor. Hayır, freniniz çok sert ise, yani freninizi gevşetmek istiyorsanız da bu sefer yine aynı buradaki iki vidanızı bu tarafa doğru alarak gevşeterek freninizi gevşetebilirsiniz. Şu an sizin karavanınızda böyle bir şikayet yoksa kesinlikle böyle bir ayarlık ayara girmeye çalışmayın. Ta ki fren yaptığınızda arkadan karavanınız gelip de size küt diye dayanıyorsa, yani bir fren ayarı ihtiyacı varsa evet, o zaman bunu yapabilirsiniz. Ama durduk yere böyle bir ayara girip de buraları kurcalamanıza gerek yok. Peki freninizin sert olduğunu ya da daha fazla, yani fazla ayarlanmış olduğunu nereden anlarsınız? Düz bir yolda giderken, örnek veriyorum üç kilometre gittiniz. üç kilometre gittikten sonra, ama düz olması önemli bakın. Buraya gelirsiniz, elinizi dayarsınız buraya. Burada bir ısınmanız yoksa, yani jantınızda bir ısınma yoksa demek ki kampanalar birbirine sürtmüyor, herhangi bir problem yok demektir. Ama dümdüz bir yolda gittiniz, karavanınız fren yapmadığı halde burası ısınıyorsa o zaman birazcık fren ayarınızı gevşetmeniz gerekebilir. O zaman biraz önceki gibi ne yapıyoruz? Geliyoruz, buradaki somunlarımızı birazcık gevşeterek şu tarafa doğru, gevşetmek bu tarafa doğru, sıkmak bu tarafa doğru gevşeterek fren ayarınızı çok az gevşetiyorsunuz. Unutmayın, milimetrik gevşetmeler bile çok önemli. Yani öyle büyük büyük gevşeter, gevşetirseniz hiçbir anlamı olmaz. Hafif hafif gevşetmeniz gerekiyor. Ve bunu defalarca kontrol etmeniz lazım. Evet, bir e, karavanınızı askıya alıp lastiği çevirirken bu ayarı yaptığınızda çok daha kolay yapabilirsiniz ama yoldayken yapmak için minik minik yapmanızda fayda var. Karavanın fren ayarında bu şekilde anlatmış oldum. Unutmayın, gevşetmek istiyorsanız bu tarafa, sıkmak istiyorsanız bu tarafa doğru, yani ön kapline doğru o iki somunu çevirmeniz yeterli. Daha sonra yolda gevşememesi için de birbirlerine doğru sıktığınız için otomatikman fren ayarınız gevşemeyecek ve sabitlenecek. Zaten iki somun olmasının sebebi de o. Bunun dışında şurada bir konuya daha değinmek istiyorum. Burada bir tane tel var. Birkaç tane müşterimiz geri geldiğinde gördüm ki bu teli hiçbir şekilde kullanmıyor. Bu tel güvenlik teli. Özellikle aşağıdan gitmesi gerekiyor. Bazıları böyle yukarıdan alıyor. Yukarıdan alırsa bu, Allah göstermesin, karavanınız şeyden ayrılırsa, çeki okundan ayrılırsa bu tel sayesinde el freni çekecek ve karavanınız sağa sola gitmeyecek, arkada duracak. Onun için siz bu teli kesinlikle aşağıdan alacaksınız ki Çeki okuna bağladığınızda bu şöyle düşünün. Bu çektiğinde bu otomatikman el freni kalkacak ve ondan sonra kopacak. Karavanınız arabadan ayrılsa dahi bir yerde fren durup kalacak. Onun için bunu kesinlikle ve kesinlikle alt taraftan almayı unutmayın. Bu da karavanın ayrı bir güvenlik fren telidir. Atlanacak bir husus değildir. Önemli bir husustur. Bunu da anlatmak istedim. Sıra bir sonraki maddede.